Songül Ekici ile Güzellik Sırlarından herkese merhabalar, mutlu günler değerli izleyenler. Bugün yine çok güzel bir konuyla karşınızdayız. Songül Ekici Beauty işletme yetkilisi, sorumlusu ve kurucusu. Sayın Songül Hanım yine bizlerle beraber. Günaydınlar, nasılsınız Songül Hanım?
Günaydınlar. Teşekkür ederiz. İyi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Yine harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Siz de öyle.
Çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız programımızda? Ne anlatacağız bugün?
Bugün çok mucizevi bir uygulamadan bahsedeceğiz. İnsanları yormadan kaslarının nasıl güçleneceğini, vücudunun bir heykeltıraş gibi nasıl şekilleneceğinden bahsedeceğiz. Çok güzel bir uygulamayla sizlerle birlikteyiz.
Harika bir uygulama, mucize dokunuşların olduğu bir uygulamayı anlatacağız. EMSCULPT cihazını anlatacağız değil mi bugün?
Evet, EMSCULPT cihazı.
Çok enteresan bir cihaz. Birazdan zaten detaylıca sizlerle beraber uygulamış olacağız, incelemiş olacağız. Sanki böyle oturduğunuz yerden hem kilo vermenize yardımcı oluyor hem de vücudu böyle bir heykeltıraş misali şekillendiriyor, şekle sokuyor aslında. Bu cihazı anlatacağız. Ama öncesinde bu cihaz ağrılı bir cihaz mıdır? Yani bu işlemler yapılırken danışanlar, gelenler ağrı ya da acı hissetme durumları olabiliyor mu?
Olmuyor genelde ama kaslar çok zayıfsa ilk seanslarda biraz yoğunluk hissedebiliyor. Ağrı demeyelim de yoğunluk hissediyor. Daha sonra tabii ki farkındalık hissediyor.
Bir farkındalık hissediyor sanki.
Kaslar güçlendikçe daha sonraları hoşuna bile gidiyor artık. Çünkü daha dinçleşiyor, daha enerjikleşiyor. Yaşam kalitesi artıyor. O yüzden çok konforlu bir uygulama, rahat bir uygulama.
Evet, hem konforlu hem de sonrasında güzel dokunuşları vücudunuzda hissedeceğiniz çok güzel bir cihaz. Türkiye'de ilk kez bu merkezde uygulanıyor değil mi bu cihaz?
Evet, Türkiye'de ilk. Şimdi aslında EMSLIM mevcut Türkiye'de ama EMSCULPT ilk.
EMSCULPT'ta bizdeki uygulama 5 başlıklı. Şu anda Türkiye'de olmayan bir cihaz. 3 ayımıza mal oldu bizim bu cihazı tasarlatabilmemiz. İki başlığındaki etkiyi artırıcı özel pedleri, biz bayanlar için özellikle çok önem taşıyan pelvik taban kaslarını kuvvetlendiren oturma başlığımız. Bununla şu anda Türkiye'de tekiz ve ilkiz.
Evet, bu güzel uygulamayı sizler için birazdan uygulamalı olarak göstermiş, anlatmış ve tanıtmış olacağız. Cihazın şöyle bir özelliği var. Bir kere bölgesel olarak zayıflamanıza yardımcı oluyor.
Evet, yardım.
Yani normal kilonun üzerindeyseniz eğer kilo vermenize büyük katkı sağlıyor.
Evet.
Zamanım yok, zaman yaratamıyorum, spora gidemiyorum, yoğun bir tempoda çalışıyorum ve yaşıyorum diyorsanız o anlamda hemen bu cihaz devreye giriyor.
Evet, evet. Genelde zaten çalışan kesim ya da işte masa başı işte çalışanlar için çok konforlu bir uygulama oluyor. Çünkü zaman bulamıyorlar. Artık biliyorsunuz herkes çok yoğun çalışıyor. Zaman problemi hepimizin problemi artık. O yüzden yarım saat gibi kısa bir sürede 30 bin mekik, 30 bin squat etkisi gerçekleştiriyor.
Çok iddialı.
Çok ciddi rakamlar bunlar gerçekten. O yüzden zaman açısından da hem bize zaman kazandırıyor, ailemizle daha fazla vakit geçirebilmemiz için, işte çocuklarımıza daha fazla vakit ayırabilmemiz için.
Hemen orada EMSCULPT devreye giriyor. Ben gereken işlemleri yapayım, siz ailenizle güzel kaliteli zamanlar geçirin diyor bize. Peki bu cihaza tekrar baktığımızda bir kilo vermek için çok etkili. Normal kilonun üzerindeyseniz diyetisyen eşliğiyle beraber onun kontrolünden sonra uygulamalar ve seanslar yapılıyor. İlaveten çok fit görünebilirsiniz, normal kilolarda olabilirsiniz ancak çok kuvvetli kaslarınız olmayabilir. Yani bu cihazın özelliği sadece zayıflatıcı bir cihaz değil, aynı zamanda kasları da daha güçlendiriyor.
Evet. Şimdi şöyle, danışanımız işte uygulama seanslarını bitirdikten sonra yaklaşık 10 seans alıyoruz. Uygulamadan sonra kaslar yine hipertrofi sağlamaya devam ediyor. Yani güçlenmeye devam ediyor. Seanslar bittikten sonra hemen işlem etkisini yitirmiyor. Örneğin sporda işte ne yaparsınız? Yoğun bir spor yaparsınız. Kaslar güçlenir ama bıraktığınızda tekrar kaldığı yerden geri devam etmek zorunda kalırsınız. Burada öyle bir büyük bir avantajımız daha var. 3 ay boyunca kaslar hala güçlenmeye devam ediyor.
Uygulama seanslar bittikten sonra bile 3 ay etkisini görüyorsunuz.
Evet. Evet, hala vücutta çalışmaya devam ediyor. Öyle güzel bir avantajımız da var.
Enteresan bir cihaz gerçekten, özellikle Kayseriler yaşadı bu anlamda.
Evet.
Güzel bir uygulama, güzel bir cihaz. Ağrı da çok fazla hissetmiyorsunuz ve yattığınız yerden aslında kilo veriyorsunuz diyebiliriz, değil mi? Baktığımızda.
Aksine ağrı hissetmek yerine ağrılarımız geçiyor diyelim. Çünkü kasların zayıflığından biliyorsunuz boyun ağrıları, bel ağrıları yoğun şekilde herkese, hemen hemen artık herkeste hissediliyor. Çünkü insanlar çok yoğun çalışıyor artık. O yüzden kaslar da güçsüz kalıyor. Spora vakit ayıramıyor, yüzmeye vakit ayıramıyor. Kaslar güçlendikçe de vücut daha da dinçleşiyor. Yaşam kalitesi artıyor. İşlerinde kalite artıyor. İşinde daha verimli hale geliyor. Çünkü dinç bir vücuda sahip.
Bu şekilde daha mutlu.
Daha mutlu oluyor. Güzel başarıları da beraberinde getirmiş oluyor.
Tabii, tabii.
Yine söylüyoruz efendim, Türkiye'de ilk kez Songül Ekici Beauty'de bu cihaz var. 5 başlıklı oluyor olması çok önemli. Evet. Dediğimiz gibi hem kilo vermenize yardımcı oluyor. Eğer normal görünümdeyseniz de kaslarınızın güçlenmesine çok çok faydalı oluyor. Ben spor yapamıyorum, yürüyüş yapamıyorum, çok fazla zamanım yok diyorsanız eğer kasların daha kuvvetlenmesi ve vücudun bir heykeltıraş gibi adeta şekillenmesinde bu cihaz son derece devreye girmiş oluyor. Çok önemli bir cihaz. Mutlaka incelemek ve irdelemek gerekiyor.
Evet.
Dilerseniz şimdi beraber bir cihazımıza bakalım. Nasıl bir cihazmış ben merak ediyorum.
Evet, aynen uygulamamızı yapalım.
Hep beraber bir inceleyelim. Bahsettiğimiz bu mucize cihazın yanındayız. Ben cihaza mucize diyorum çünkü çok güzel özellikleri var. Şimdi onları Songül Hanım'dan beraber dinlemiş olacağız. Cihazımız bu değil mi Songül Hanım?
Evet, cihazımız bu. Şu anda Türkiye'de yok.
Türkiye'de bir ilk.
İlk cihaz aynen 5 başlıklı, iki başlığında özel pedleri olan etkiyi artırması için. Ayrıyeten en önemli başlığımız oturma başlığımız mevcut. Burada genelde işte biz bayanlarda problemler fazla oluyor biliyorsunuz. İşte idrar kaçırma problemleri, hemoroid kuyruk sokumu problemleri gibi pelvik taban kaslarını kuvvetlendirerek o tür problemlerimizi de iyileştirmiş oluyoruz.
Şimdi cihazı ben ilk duyduğumda sadece zayıflamaya yardımcı ya da çözüm bulan bir cihaz olarak algılamıştım ama öyle değil, değil mi?
Öyle değil. Normalde zayıflama programlarıyla, yani diğer uygulamalarla yağ parçaları sıkılaşma sağlayabiliriz. Ama EMSCULPT'la birlikte aynı zamanda kasları güçlendirmeye yönelik çalışıyor. Yani kişi yoğun spora başlamış gibi aylarca aralıksız egzersiz yapsa dahi bu efora ulaşamıyor. Çünkü yarım saatte 20-30 bin mekik, yarım saatte 30 bin squat etkisi gerçekleştiriyor.
Çok iddialı.
Çok iddialı, çok ciddi rakamlar bunlar. Yani bu uygulamanın kısaca ismi heykeltıraş vücut şekillendirme uygulaması. Hem spor hem zayıflama hepsini bir arada uygulayabiliyor.
Uygulanabilen bir sistem. Şimdi sporu yapmak elbette çok güzel ama çok yoğun çalışıyorum, spora ayıracak vaktim yok ya da işte bölgesel fazlalıklarım var diyorsanız bu anlamda bu cihazı mutlaka tercih edebilirler, deneyebilirler.
Tabii. Tercih edebilirler.
Peki seansları ne kadar sürüyor ortalama?
Seansları kişinin vücut analizine bakıyoruz önce. Vücut analizine göre haftada 2 ya da 3 kere uygulamaya alıyoruz.
Hı hı.
Vücut durumuna göre 10 seans öneriyoruz. Yaklaşık bir ay, bir hafta kadar sürüyor seanslarımız.
Bu şekilde devam ettiriyoruz. Bundaki en önemli detaylardan bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Uygulamayı, yani seanslarınızı bitirdikten sonra uygulama kaslarınız hala hipertrofi sağlamaya devam ediyor. Bu ne demek? Yani kaslar güçlenmeye devam ediyor 3 ay boyunca.
Yani tekrar seanslara girmiyor olsalar bile o kaslar çalışmaya devam ediyor.
Aynen. Devam ediyor, güçlenmeye devam ediyor.
Burada şimdi bir tamam öncelikli neden olarak kişinin kilo vermesine yardımcı olması diyebiliriz. Ama bunun yanı sıra işte kişinin gayet kilo noktasında her şeyi dengede, yine de kaslarını güçlendirmek için bu cihazdan takviye alabilir mi?
Tabii ki. Evet. Tabii ki sadece kilo problemleri olanlar değil, vücut şekilsizliğinde mesela popo dikleştirebilen tek uygulama zaten. Forma sokabilir vücudunu. Dediğim gibi heykeltıraş vücut şekillenme uygulaması.
Harika. Yattığınız yerden kilo veriyorsunuz, spor yapıyorsunuz diyebiliriz aslında bir nevi.
Evet, çok da konforlu. Dediğim gibi aylarca yoğun spor yapsa bu efora ulaşamıyor zaten. Ama yattığı yerde konforlu bir şekilde sağlıklı bir vücuda, en azından enerjik bir vücuda kavuşmuş oluyor.
Kavuşabiliyor. Peki bu uygulamalara, seanslara girerken bununla beraber yine kişinin beslenme programına, atıyorum su tüketimine ya da daha düzenli bir yaşam standartlarına kavuşmasındaki o periyotlara devam etmiş olması gerekiyor mu?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi şöyle, bütün uygulamalarda spora da başlasa kişi, işte yüzmeye de başlasa, bütün uygulamalarda tam net sonuç almak istiyorsa %50'si uygulamadadır, %50'si kişinin kendisindedir aslında. Bazen böyle sihirli sopa bekleyenler oluyor <laughs> maalesef.
Öyle bir şey çok mümkün olmuyor.
Evet, öyle bir şey çok mümkün değil. Her şey emek, zaman ve bakıma dayanıyor aslında. Eğer kişi bizi güzel bir şekilde desteklerse, mesela hem kilo problemi var diyelim, hem boyun ağrıları var, bel fıtığı var, bel ağrıları var, kasları kuvvetsiz diyelim örneğin. Ne yapacak? Tabii ki de bir diyetisyene yönlendiriyoruz kendisini. Kilo vermek de istiyorsa, şekillenmek de istiyorsa. Beslenme dengesine, çünkü zaten hani normalde de sağlıklı yaşam için, sağlıklı beslenmemiz için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Vücut dinçliği için, enerjimiz için. Beslenmeyle bizi destekleyebilir, bir yürüyüşle destekleyebilir, yani yüzmeye gidebilir. Hani fazlasının hiçbir şekilde zararı olmaz.
Evet.
Aksine daha hızlı ve daha kaliteli sonuç alır.
O yaşam kalitesini daha dengeli tutuyor olmak gerekiyor sanıyorum bununla beraber.
Tabii, tabii, aynen.
Peki diyelim ben bu cihaza gelmek istiyorum. EMSCULPT değil mi cihazımızın ismi?
EMSCULPT. Hı hı.
Gelmek istiyorum. O süreçler nasıl ilerliyor? Ne yapıyoruz geldiğimizde? Kurum bünyesinde diyetisyenimiz var. Onunla beraber sanıyorum ilk muayeneyi oluyoruz, kontrolleri oluyoruz.
Evet, evet, evet. Diyetisyenimiz analizimizi yapıyor, kontrollerimizi, ölçülerimizi alıyor. Onun akabinde uygulamaya başlıyoruz. Tabii burada şöyle bir detayı da atlamadan geçmeyeceğim. Bu uygulamaya kalp pili olanlar, vücudunda platin olanlar giremiyor tabii ki maalesef. Çünkü elektromanyetik bir enerji olduğu için. Onun dışında dileyen herkes girebilir. Yani yaş fark etmiyor. Hani Onlar fark etmeden girebilir.
Peki yaş noktasında en alt sınırımız var mıdır?
Şöyle en alt sınırımız aslında yok diyebiliriz. Çünkü 18 yaşını geçmemiş bir ergenlik döneminde olan bir gencimiz de spor yapabilir, yüzme yapabilir. Onun gibi bunu da yapabilir. Ama şöyle bir problem oluşabilir. Ergenlik döneminin nasıl geçireceğini bilmediğimiz için hormonal değişikliklere uğrayacak, metabolizma değişikliğe uğrayacak. Onun için hani sonucu garanti edemeyiz sadece. Sonuç alır ama tekrarlamayacağını garanti edemeyiz. Çünkü vücut hormonal değişikliklere uğrayacak.
Evet, burada sanıyorum doktorla ya da diyetisyenle bir işbirliği söz konusu, onların yönlendirmeleriyle aslında süreç devam etmiş olacak.
Evet. Evet. Aynen.
Enteresan bir cihaz, Türkiye'de ilk oluyor olması gerçekten çok güzel.
Evet.
Zaman noktasında insanlara büyük olanaklar sağlaması çok çok güzel.
Evet.
Şimdi toplum olarak özellikle kadınlar, bir de Kayserili kadınları birazcık daha zayıflama noktasında sıkıntı yaşayan gruplardınız.
Evet.
Güzel böyle yemeklerimiz, mantılarımız, hamur işlerimiz olunca biraz da zor oluyor aslında bunları düşünmek.
Evet. Evet.
Bununla beraber baktığımızda özellikle bu cihazla ilgili periyotlarına tekrar detaylı baktığımızda neler söylemek istersiniz?
Periyotlarına da seansları kişinin bittikten sonra koruma seanslarıyla bırakmasını öneriyoruz.
Daha mı uzun aralıklar veriyoruz orada?
Daha uzun aralıklar veriyoruz ve hatırlatma seansları yapıyoruz. Hani dedik ya işte sporla destekleyebilir, yürüyüşle destekleyebilir. Kasları ne kadar güçlü tutarsa, aktif tutarsa o kadar uzun süre enerjik kalacaktır ve kaslar kuvvetli kalacaktır. O yüzden koruma seansları, yani hatırlatma seansları öneriyoruz. İşte bir ay sonra bir seansa daha gelebilir, 3 ay sonra bir seansa daha gelebilir, 6 ayda bir gelebilir gibi süreyi uzatarak.
O periyotları daha uzun tutmuş oluyoruz.
Aynen, tabii tabii, süreyi uzatarak.
Sanıyorum burada yine kişiye özel bir programla onu desteklemiş oluyoruz.
Tabii ki, aynen, aynen,
Her kişide birazcık daha farklılık gösteriyor bu durum.
aynen.
Onunla beraber cihazın birazcık daha detaylarına giriyorum. Beni de çok heyecanlandırdı bu cihaz. Böyle hani o çekim gücünü işte hissetmek herhalde biraz daha farklı olsa gerek.
Evet. Hı hı. Evet.
5 başlık mı var dedik bu cihaza?
5 başlığımız var. Şu anda burada 4 başlığımız mevcut. Birazdan 5. başlığımızı da göstereceğiz. İki başlığımızda özellikle bu özel pedler etkiyi artırması için popo dikleştirmede ve karın kası yapmamızda daha da etkileyici hale getirmesi için. Bunları da bu iki başlığımızda kollarda ve bacaklarda kullandığımız başlıklar bu şekilde.
Kollardaki o bu hemen değil mi sarkmalar ya da böyle kasların zayıflığına bağlı olarak ortaya çıkan bu durumları birazcık daha bunlarla beraber hızlı çözüme kavuşturmuş oluyoruz, çözmüş oluyoruz.
Tabii ki daha rahatlatıyor. Mesela şeydir, böyle masa başı işlerde özellikle boyun, bel problemleri çok oluyor.
Burası da çok önemli. Özellikle boyun fıtığı, işte bel ağrıları, boyun ağrıları ya da oturuş ve duruş bozukluklarına bağlı birçok problemi hep beraber yaşamış oluyoruz.
Evet, çok önemli. Evet, bozuklukları.
Bu da gerçekten gündelik hayatı çok etkiliyor.
Aynen. Çok etkiliyor.
İnsanın kendini kötü hissetmesiyle beraber enerjisi düşüyor, gergin hissediyor, kötü hissediyor.
Enerjisini düşürüyor.
Bunlarda da yine o nasıl bir periyotla devam ediyor?
Çok faydası var.
O ağrının olduğu yerlerde.
Tabii ki şimdi kollara uyguladığımız zaman zaten direkt boyun kaslarına ulaştığı için kasılmalar, gerilmeler. Çünkü Uygulamada kasların içindeki sinirlere kadar ulaşıyor uygulamanın akımı. Doğal olarak oradaki kasları da güçlendiriyor. Zaten çok ağrının sebebi kaslarımızın güçsüz olmasından kaynaklanıyor. Kaslar güçlenince doğal olarak ağrılar da hafifliyor ve kişi rahatlıyor.
Ortadan kalkıyor.
Evet.
Böyle daha zinde, daha iyi ve daha mutlu hissediyorsunuz. Peki kesinlikle kaliteli yaşam ama burada da özellikle sizler işte su tüketiminiz, dengeli ve düzenli beslenmeniz, işte en azından spor ya da yürüyüş anlamında aktiviteleri de yine yaparsanız çok daha fazla etkili oluyor ya da tam tersi işte çok yoğun zamanım yok, işte koştur koştur bir hayat yaşıyorum, spora gidemiyorum diyorsanız da bu anlamda EMSCULPT zaten devreye girmiş oluyor.
Kaliteli yaşam. Tabii ki. Evet. Evet.
Bir seans ortalama kaç dakika sürüyor demiştik?
Şimdi bölge bölge ayırıyoruz biz. Dediğim gibi 5 başlığımız var ama 4 başlığı kullandığımızda yarım saat bir süre ayırmamız gerekiyor. Bunun içinde 2 bölge istediği zaman danışan işte hani popo dikleşme de istiyorsa, göbekte de sıkıntı var, işte vücudum tüm kaslarım çalışsın diyorsa 2 bölge öneriyoruz ve 1 saatte 8 başlık bağlanıyor. Tekrardan işte oturma başlığında isterse pelvik taban kaslarım da güçlensin istiyorsa 1,5 saate tamamlıyoruz. Yarımşar saat, yani bir bölgede yarım saat sürede tamamlamış oluyoruz.
Peki diyebilir miyiz bizler işte genetik bir miras vardır annelerimizden bize kalan vücut yapısıyla alakalı.
Evet.
İşte atıyorum özellikle kadınlarda basen bölgesinin daha geniş olması ya da işte göbek kısmının ya da kolların daha geniş olması, kalın olması gibi.
Evet.
Bunlar genetikten geçen etkilerdir.
Evet.
Kötü miraslar diyebiliriz biz bunlara. <laughs> Bunları bu cihazla yok edebiliyor muyuz?
Evet, edebiliriz. Şöyle düşünelim. Mesela vücut çalışmaları vardır biliyorsunuz sporla birlikte. Bunlar tamamen kaslara yönelik, vücudun şekillenmesine yönelik yapılan hareketlerdir. EMSCULPT da zaten yoğun spordan daha etkili bir akıma sahip olduğu için, enerjiye sahip olduğu için şekillenme sağlayabiliriz.
Evet, şimdi gerçekten merak ettim. Biz sizlerle beraber cihazın uygulamasına bakalım. Sonra bu güzel sohbetimiz kaldığı yerden devam edecek.
Evet, öncelikle danışanımıza hoş geldiniz diyoruz. Çok rahat, konforlu bir işlem geçireceğiz. Uygulamadan sonra normal spora başladığında aslında insanlarda bir hafta 10 gün kadar bir hamlama yorgunluğu olur. Bu uygulamada o da olmuyor. Biraz hafif bir yorgunluk hissediyorsunuz sadece ertesi gün uyandığınızda. Onun dışında herhangi bir rahatsızlık vermeyecek. Konforlu bir uygulama geçireceğiz. Öncelikle danışanımızı düz bir pozisyona getiriyoruz. Çünkü mekik hareketi gerçekleştirecek uygulama. Evet, buraya bandımı yerleştiriyorum. Dediğim gibi bunu
İzleyenler, biraz önce izlediğiniz gibi EMSCULPT cihazı ile beraber güzel bir uygulama yaptık.
Evet.
Benim böyle baktığım ve gözlemlediğim tüm vücut kasları sanki bir anda hareket ediyor. Her taraftan sanki titreşimler yayılıyor gibiydi. Öyleydi değil mi?
Evet, çünkü kasın içindeki sinirlere kadar ulaşıyor enerji ve kasılmaları zaten siz kontrol edemiyorsunuz. Güzel bir şekilde rahatlama sağladık danışanımıza.
Peki bu kasılmaların şiddetleri de kişiden kişiye değişiyor mu? Mesela atıyorum işte kasları daha zayıf olanlarda daha çok kasılma ya da daha az kasılma şeklinde olabilir mi?
Daha şiddetli. Tabii ki eğer kişi spor yapıyorsa aktif olarak, işte yüzme yapıyorsa <laughs> daha az hissediyor kasılmaları.
Benim gibi.
Çok yorgunsa, kaslar ağrılıysa daha fazla hissediyor. İlk seanslarda, birkaç seans sonrası o da rahatlıyor zaten.
Daha da rutine biniyor, normale dönmüş oluyor.
Evet.
Gerçekten enteresan bir uygulama. Cihazın etkisini daha o uygulamalar yapılırken dahi hissedebiliyorsunuz. Bu da güzel olan noktalarından bir tanesi.
Evet.
İlk seansta gözle görülür ya da kişinin hissettiği bir değişim oluyor mu?
Şöyle, kaslarda ilk seanstan itibaren rahatlama hissediyor danışan.
Hı hı.
Ama etki olarak hani bizdeki şu algı var, işte sihirli sopa algısı yine.
Evet.
Maalesef hiçbir şeyin sihirli sopası yok. Bu sonuçta bedenimiz, vücudumuz ve kaslarımızın birdenbire yorulmadığı gibi birdenbire güçlenmesinin de pek mümkünatı yok.
Şu anda yok ama ilerleyen zamanlarda olur mu bu teknolojiyle bilemeyiz.
Evet, ilerleyen zamanlarda tabii ki.
Bu da ilerleyen zamanlarda ne olacak? Onu da zaman içerisinde göstermiş olacak.
O yüzden şöyle ilk 4-5 seansı bütün zayıflama programlarında aslında bu böyledir. İlk 4-5 seansı vücudu çalıştırmaya yöneliktir. Yani çok gözle görülür bir, hani tek seansta işte ben şu kadar santim incelir miyim, incelmez miyim? Hani bu sorular çok geliyor bize aslında. Ama dediğim gibi ilk 4-5 seansı vücudu çalıştırmaya, hazırlamaya yöneliktir. 4-5 seanstan sonra gözle görülür incelmeleri de şekillenmeleri de görmeye başlıyoruz.
Görebilirler, fark edebilirler efendim bu seanslardan sonra.
Evet.
Tekrar cihazımıza dönmek istiyorum. Popo dikleştirme.
Karın kaslarını kuvvetlendirme, yani baklava bile yapabiliriz biz bu uygulamayla.
Süper. Gerçekten enteresan ve çok güzel bir uygulama.
Evet.
Diğer programlarda da bahsetmiştik değerli izleyenler. Şimdi değişim ve yeniliklere açık olmak, onları takip etmek gerekiyor. Bu anlamda burası gerçekten tüm yenilikleri ve değişimleri birebir takip ediyor. Bu da çok güzel bir uygulama olsa gerek.
Evet. Evet.
Biz danışanımıza bugün neler yaptık? Kollarda bir uygulama yaptık, değil mi?
Hı hı. Kollarda yaptık, bacaklarda yapabiliriz.
Hı hı.
Ama zamanımız hani kısıtlı olduğu için bacaklarda göstermedik.
Evet. Ki bacaklarda da çok gerek yok ama kasları da kuvvetli.
Evet, evet.
Böyle bir algı da oluşmasın. Zayıf olanlar bu cihazı kullanmayacak diye bir şey yok. Zayıf ya da daha kilolu olanlar herkes kullanabiliyor.
Herkes tercih edebilir.
Zayıf olanların özellikle kaslarını daha çok güçlendirmesi için, daha böyle kilolu olanların da daha çok forma girmesi için ya da vücut yapısında farklılık olanların da bölgesel olarak da daha şık bir görüntüye, görünüme sahip olmaları için bu son derece önemli bir yöntem.
Tabii ki.
Neler yapmıştık? Kolda yaptık. Bir de
Kollarda kasları çalıştırdık ve omuz bölgesinin rahatlamasını sağladık. Kaslarda göbek çalıştık. Bacak kası, ön bacak kaslarını ve göğüs kaslarını harekete geçirdik.
Hı hı.
Kuvvetlenmesini sağladık. Popo dikleştirme sağladık. Popo dikleştiren tek uygulama demiştik zaten. Şimdi de oturma başlığımızı alacağız danışanımızı.
Hı hı.
Özellikle bayanlarda işte doğum sonrasında biliyorsunuz pelvik taban kasları çok zayıflıyor ve bu da kadınsal hastalıklara tetiklemesine neden oluyor. O yüzden pelvik taban kaslarımızı kuvvetli tutmamız gerekiyor ki kadın hastalıklardan biraz daha hani kurtulabilmemiz için, rahat edebilmemiz için diyoruz. Şimdi de o başlığımızı deneyelim isterseniz, bir gösterelim izleyicilerimize.
Evet, şimdi de pelvik taban kaslarını güçleştirecek diğer başlığı kullanacağız. Birazdan onu da göstermiş olacağız. Gerçekten mükemmel bir cihaz. Türkiye'de ilk olması bizler için ve ilk kez de sizlerle tanıtıyor olmamız bizim için de çok güzel gerçekten.
Evet.
Şimdi bir de bakalım diğer noktalarda diğer başlığın tanıtılması noktasına.
Evet, danışanımızı oturma başlığımıza alacağız.
Kalkayım ben.
Evet, şimdi üçüncü başlığımızı yani beşinci başlığımızın uygulamasını göreceğiz birazdan canlı olarak. Burada akımımızı gerçekleştiren bölgemiz tam orta kısım. Danışanımızı oturmak için böyle alalım. Evet. Tam oturduk. Ayaklarımız yere tam basıyor.
Araştırdık, sizlerle buluşturduk ve tanıştırdık. EMSCULPT cihazını anlattık. Songül Hanım bizlere anlatmış oldu. Gerçekten harika bir cihaz, mucizevi bir cihaz diyorum ben kendisine. Son olarak cihazla ilgili neler söylemek istersiniz Songül Hanım?
Dediğim gibi yani yaşam kalitemizi artırmak istiyorsak, konforlu bir uygulama istiyorsak, spora vakit ayıramıyorsak tam bizim için biçilmiş kaftan diyorum uygulamamız. Normalde EMSLIM var evet ama burada cihazı araştırırken zaten dediğim gibi 3 ayımıza mal oldu cihazı tasarlatmamız.
Uzun bir Ar-Ge süresinden sonra
Evet, Ar-Ge süresinden sonra ya yarım saatte 20 bin mekik etkisi yaptıran cihazı tercih etmeliydim ya da yarım saatte işte 20 bin squat etkisini tercih etmeliydik. Sonra işte araştırırken bunların hepsini bir araya toplamak, Ar-Ge çalışmaları yaparak hepsini bir araya topladık. Artı olarak da pelvik taban kaslarını normalde güçlendirebileceğimiz hiçbir uygulama yok biliyorsunuz. Bu da bizim için yine danışanlarımız için büyük bir artı oldu. Böyle bir şeyi gerçekleştirdiğimiz için, Türkiye'ye kazandırdığımız için çok mutluyuz bu anlamda.
kesinlikle bizler de hem şahsım hem de Kayseri adına teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir uygulamayı bizlerle buluşturduğunuz için. Teşekkür ederim. Güzel bilgilerinizi bizimle paylaştınız, aktardınız. Güzel yüreğinize ve sözlerinize sağlık. Evet değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik efendim. EMSCULPT cihazını anlattık. Songül Ekici Beauty'deydik yine bugün sizlerle beraber. Yarın yine saatler 11'i gösterdiğinde TV1 ekranlarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ama mutlu kalın.